Ay, nasıl da leziz değil bu şey. Tamamdır. Bitirdim neredeyse. Benim için kokteyl hazırlayın. Ah, bunu yapabilirim. Tamamdır. Tabii ki torunum. Senin için en lezzetli kokteyl değil. Aynı zamanda çok sağlıklı bir şey hazırlayacağım. Kızlar bunu bana verin. Ispanağa ihtiyacım var. Tamamdır. Şimdi blender'a ihtiyacım var. Aa, teşekkürler. Ispanağı buraya koyuyoruz. Ama sığmıyor, anlamıyorum. Büyük anne çok kolay. Teşekkürler Jill. Ispanakı koyduk. Annie buradan yardım et. Ah, evet, onu böyle açmalıyız. Baksana. Lütfen onu ez. Ispanaktan bir parça bile kalmamalı. Hazır büyük anne. Ah, teşekkürler şef. Tabii ki. Şimdi ilk parçası hazır. Ama hepsi bu değil. Ah, daha ne yapsak? Evet, kokteyli daha lezzetli yapmak için yoğurda ihtiyacımız var. Nerede? Burada buldum.
Amen. What?
Jill, bu ne? Bonibon ister misin? Ha, teşekkürler büyük anne ama nasıl açacağım? Ay. Ay nasıl da özensizsin. Ben de yoğurtu alacağım ve bardağa dökeceğim. Tamamdır. Sıradaki bu karpuz. Ama hepsi değil. Sadece bir parçası. Jill, gerisi senin için. Ay! Bir dilim karpuz alıyoruz ve parçalara ayırıyoruz. Ay canım benim Jill, seni tanıyamadım. İyi ki sevdin karpuzu. Umarım Vicky de memnun olur. Karpuz dilimleri iyice öğütülmesi gerekiyor. Baksanıza şef, kendim artık yapabilirim bu makineyle. Her şeyi döküyorum bardağa ve pipet ekliyorum. Ay nasıl da güzel olmuş. Bense tüm bu meyvelere ihtiyacım yok. Onlardan çok basit bir kokteyl elde edebilirsiniz. Ben daha ilginç bir şey düşüneceğim. Ah, özür dilerim büyük anne. Sizi nişan almamıştım. Neyse, şimdi kokteylimin temeli gazoz olacak kesinlikle. Herkes ona bayılır. Tamamdır, bu gazozun soğuması gerekiyor ve onu özel bir bardağa dökeceğim. Baksanıza nasıl eğlenceli görünüyorlar. Ve şimdi bundan sonra gazozları onları karıştırmak için büyük bir bardağa döküyorum. Ve tabii ki süslüyorum jelibonlarla. Şimdi ise şemsiye ve pipet ekledim. Ah, aferin sana çocuğum. Dikkat! Şimdi izleyin ve öğrenin gerçek kokteyl nasıl yapılırmış. Çilekleri alıyoruz, bir karıştırıcıya döküyoruz ve kremayla dolduruyoruz. Ortaya çıkan karışımın iyice öğütülmesi gerekiyor. Şimdi ise sonuçta ortaya çıkan karışımı oraya döküyoruz. Bu mükemmel çeşmenin üzerine.
Lezzetli ve muhteşem oldu. Hadi Vicky seç bakalım. Vay canına, hepsi ne kadar güzel. Bununla başlayacağım. Cilden bir kokteyl. Aa, jelibonlar, bayıldım. Kokteylin kendisi de çok iyi. Hmm. Sırada kim var? Büyük annemin kokteyli. Üzerinde karpuz dilimi var ve karpuza bayılırım. Pekala, kokteylin kendisi nasıl? Iy, berbat, hiç tatlı değil. Aa, vay canına, gerçek bir çeşme. İnanılmaz derecede lezzetli, şef kazanıyor. Oley oley, profesyonel kazandı. İkinci turda benim için waffle hazırlayın. Bir şeyler atıştırmak istiyorum. Hey büyük anne, dikkatini dağıtma. Ay ne, waffle mı? Tamamdır, çok kolay. Torunuma her şey yapacağım. Onu derin bir kaseye döktük ve yumurta kırıyoruz. Ve tabii ki süt ekliyoruz. Mutlaka şekeri de unutmamalıyız. Tüm bu karışımı iyice karıştırdık. Ve şimdi bunu waffle makinesine döküyoruz. Şimdi de bekleyeceğiz. Nasıl da sıkıcı bunu karıştırmak ya. Hmm. Ama mikser bununla başa çıkabilir. Tamamdır. Biraz Nutella ekleyeceğim daha lezzetli olması için. Ah çok güzel. Hazır karışım. Şimdi ise benim de waffle makinesi ihtiyacım var. Aa, baksanıza, ama benim waffle makinem çok daha büyük ve waffle'larım daha güzel olacak. Nedenmiş o öyle? Ne fark eder hangi büyüklükte? Asıl önemlisi onun tadı. Waffle'larım hazır. Onları bir tabağa koyacağım ve tereyağı ekleyeceğim. Ve tabii ki akçaağaç şurubunu ekliyoruz. Baksanıza nasıl da iştah açıcı görünüyor. Annie, sen ne yapacaksın? Ben de daha karmaşık, zor ve ilginç bir şey yapacağım. Kerevizi ve yumurtaları karıştırıcıya gönderiyoruz. Sonra ise buna ihtiyacım olacak. Unu aldık. Onunla abartmamamız gerekiyor. Çok fazla dökmüyoruz. Açıyoruz blender'ı ve iyice karıştırıyoruz. Şimdi waffle'ı pişirmeye başlayabiliriz. Tüm karışımı waffle makinesine döküyoruz ve bekliyoruz. Uzun süre beklemenize gerek yok. Tadam! Her şey hazır. Waffle'ı parçalara ayırıyoruz ve üzerinden çileklerle süslüyoruz. Çok lezzetli olacak.
Baksanıza çok iştah açıcı ve sağlıklı. Ah, bakın önünüzde mükemmel bir başyapıt var. Ah, nasıl da güzel. Aa, bu arada benim de her şeyim hazır sanki. Ben de ondan böyle street food gibi yapacağım. Yani sokak yemeği gibi. Ama oraya bir dondurma eklemem gerekiyor. Büyük anne bunu tut. Şimdi ise bir kaşık dondurma alacağım. Hay büyük anne tadına bakma. Şimdi dondurmayı koyduk ve üzerinden tabii ki krem şantiyle süslüyoruz. Ayrıca biraz pasta süsü ekleyeceğim. Ve birkaç tane lollipop da fazla olmayacak. Ve işte çilekli şurup her şeyi bitirecek. Pekala Vicky, tadına bak. Ne kadar ilginç. Vay canına Jill, öncelikle sen ne yaptığına bakalım. Aa, bu lollipopla fikri çok sevdim. Dondurmanın tadına bakalım. Hmm, nefis. Ve şimdi en önemli şey waffle. Bayıldım. Mükemmel bir şey, çok sıra dışı. Vay canına, büyük annenin waffle'larını tanıdım hemen. Evet, onları çok seviyorum. Vay canına, şef en iyi çok güzel bir şey yapmış. Böyle bir şey ilk kez görüyorum. Acaba tadı nasıl? Vay canına balık, hadi ağzıma gel. Aa, çok lezzetli bir balık. Şimdi ise waffle'ın tadına bakacağım. Aa, hayır, bunlar kerevizli mi? Ee, bu pisliği yemeyeceğim. Tamamdır, Jill kazanıyor. Oley, yaşasın, ben kazandım. Teşekkürler kardeşim. Şimdi ise hamburger istiyorum. Beni şaşırtabilir misiniz? Kolayca. Tamamdır. Burger mi? Tamamdır. Onları daha önce hiç pişirmemiştim ama bir şeyler düşüneceğim. Öncelikle bir şeyler pişirmeliyiz. Tabii ki pirzolayı. Herhangi bu burgerin ayrılmaz bir parçasıdır. Şimdi bunu kesiyorum ve içine dolgusunu ekleyeceğim. Sos, salatalık, peynir. En lezzetli şey Jill, dokunma, bu senin için değil. Ben de tabii ki pirzolayı kendim yapacağım. Öncelikle kıyma makinesine kıyma ekleyeceğim ve sonra onu kızartacağım. İşte bu. Dünyadaki en lezzetli pirzola hazır. Şimdi koleksiyonumun incisini almam gerekiyor. Altın çörek. Baksanıza çantamın içinde ne saklıyorum. Gözlüksüz bakamazsınız. Ah gözlerim. Şimdi ise içeriği ekliyoruz. Ya peynir? Ah, tabii ki hayır. Bu çok ucuz bir peynir. Ben en pahalı peyniri alacağım. Küflü peyniri. Onu eriteceğim ve sonra dökeceğim hamburgerimin üzerine. Evet, işte gerçek lüks budur.
Tamamdır, şimdi ben. Öncelikle tavaya biraz yağ dökmemiz gerekiyor. Gerçi bununla çok az dökülüyor. Tamamdır, şimdi böyle ne kadar çok olursa o kadar iyi. Dur çocuğum, ne yapıyorsun? Fazla oldu. Sıçrayacak o. Öyle mi? Ha, sorun değil. Biliyorum, beni neyin koruyacağını anladım. Bu koruyucu şey. Sarı tulum ve gaz maskesi yerine kapak. O zaman kesinlikle hiçbir sorun olmayacak. Jill, ne yapıyorsun? Burada yalnız değilsin. Senin yüzünden hepimiz yağ içinde olduk. Ya büyük anne, ben yemek pişiriyordum aslında. Biliyorum, aslında tatlı burger yapsam daha iyi olacak. Eminim bu daha havalı olacak. Öncelikle kasenin içine sıvı marshmallow'u dökeceğim. Ve oraya biraz gıda boyası ekleyeceğim. Şimdi mükemmel bir şey olacak. Aa, göz kamaştırıcı. Şimdi ise bu karışımın içine bir ekmek batıracağım. Sonra ise onun içine lezzetli bir şeyler ekleyeceğim. Ne kadar çok olursa o kadar tatlı olacak o burger. İşte bu kadar. Vicky, tadına bakmaya hazır mısın? O zaman afiyet olsun. Hmm, tamamdır. Şef Anne'nin bu pahalı burgeriyle başlayacağım.
Cool.
Tadı nasıl acaba? Altın ekmeğe ihtiyacım yok. Domatesler harika. Onlara bayılırım. Hmm, nefis tazecik.
Nice.
Şimdi ise burgerin kendisini de deneyeceğiz. Ah, bu ne berbat bir koku. Hayır, sevmiyorum. Tamamdır. Bu burger çok iştah açıcı kokuyor. Ah, ne kadar tatlı var içinde. Vay canına, büyük anne sen ne yapmışsın? Tam resmimdeki gibi. Evet, inanılmaz derecede lezzetli. Büyük anne sen kazandın. Ben mi? Teşekkürler çocuğum. Çok uğraşmıştım.
Herkese merhaba, başlıyoruz. Kahramanlarımızı tamamen unutmuşum. İşte geldiler. Tam zamanında pekala. Önce kim başlıyor?
Ben hazırım. Benim seçimim bitti.
Çok cesurca Miranda. Bu değerlendirilmeli. Bir kase sakız alıyorsun. Onları kendimle isterdim ama kurallar böyle, bu senin.
Orada ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum. Vay be, güzel kokuyor. Sanırım bu sakız. Doğru, yanılmadım. Ne kadar tatlılar. Tıpkı sevdiğim gibi.
Hoşuna gideceğini biliyordum. Tadını çıkar. Ben de Emma'ya gitmeliyim. Bir seçim yapmaya hazır mısın?
Evet, sadece gözlerimi kapatıp düğmeye basacağım.
Peki, iyi bir strateji. Bu sefer seni hayal kırıklığına uğratmadı. Sütle kahvaltını katlıyorsun.
Ah, ne kadar soğuk. Sanki buzlu bir duşun altındaymışım gibi. Bu ne? Vay canına, sütlü kahvaltı süper. Buna bayıldım. Deneme zamanı. Hmm, bir bardak aldım. Çok iyi oldu.
Çok sevindiğini görüyorum. Bu beni mutlu ediyor. Pekala, artık Miranda'ya gitme zamanı. Burada ne durumda?
Her şey harika gidiyor. Gerçi çenelerim biraz yoruldu ama bu boş şey. Önemli olan benim sakızım, çok fazla sakızım olması. Ve ondan baloncuklar yapabilirim. Bence gayet iyiyim. Ne kadar büyük olduklarına baksanıza, harika. Ve tadını aldım. Artık beni durduramayacaksınız. Bir kutu çok güzel oldu. Harika görünüyor. Ya tüm baloncukları alıp ve yine bir büyük bir top yaparsam ne olur? Evet, böyle harika. Ah, güzel oldu.
Nereye gidiyorsun Miranda? Mücadelemiz daha yeni başladı. Dur. Hemen yerine dön.
Anlamıyorum, burada neler oluyor?
Miranda sadece uçtu.
Onu geri getirmek için bir şeyler düşünmeliyiz. Bana yardım edebilir misin? Şimdi her şeyi yapacağım.
Aa, neler oluyor?
Toplarımı kim yiyor? Hayır, düşüyorum. Planın işe yarayacağını söylemiştim.
Teşekkürler Emma. Sen bir dahisin. Miranda, yerine dön.
Sanırım iyileşmesi için zamana ihtiyacı var. Galiba kuşları duyuyorum.
Bu sefer kim başlayacak? Miranda, sen alabilir misin?
Tamam, düğmeye basmaya hazırım.
Aferin sana. Ödül olarak bu harika peyniri alıyorsun. Ne kadar muhteşem kokuyor. Ya bir dilim tatmaya hayır demezdim.
Ay, çok acıtıyor. Bu ne? Yeter. Daha yakından bakacağım.
Peki, mutlu musun? Çabuk dene.
Dürüst olmak gerekirse peynirden pek hoşlanmıyorum. Umarım bu güzel olur. Evet, güzelmiş. Teşekkürler. Hoşuma gitti.
İyi olan her şey iyi biter. Ama Emma için her şey daha yeni başlıyor. Vay canına, düğmeye çoktan basmış. Cesurca. Emma, sadece senden rica ediyorum, endişelenme, sana özel bir şey geliyor. Bunlar fareler. İtiraf etmeliyim ki onlardan kendim çok korkuyorum. Hadi hemen kutuya gidin. Sizinle uzun süre yalnız kalmak istemiyorum. Hadi çocuklar.
Birisi benim üzerimde sürünmesini hissediyorum. Yardım edin. Hemen durdurun şunu.
Üzgünüm Emma, bunlar oyunun kuralları.
Farelerden korkuyorum. Ya çıkın üzerimden. Hoşlanmıyorum sizden.
Dayan. Zihinsel olarak seninleyim.
Bu yeterli değil. Acele edin, çıkarın beni. Daha önce peyniri çok hafife almıştım. Görünüşe göre lezzetli olabilir. Sanırım Emma'nın çığlıklarını duyuyorum. Belki acıkmıştır. Bu da ne böyle? Artık düğmeye basmadım ki. Vay canına, peynir. Bu çok tam zamanında. Fareler onun dikkatini dağıttı.
Affet beni Emma.
İşte yeni turun başlangıcı. Miranda, buradaki en cesur sen olduğunu biliyorum. Başla. Aferin sana, seçimini yaptın. Sana hak ettiğini vermek için acele ediyorum. Umarım bu yeşil balcıktan hoşlanırsın. Çok iyi uzanıyor. Süper. Onu teslim etmem gerektiğini tamamen unutmuşum. Lütfen Miranda, al şunu. Rahatlamana yardımcı olacak. Ya bununla oynamak çok güzel bir şey.
Iy, bu da ne böyle? Bir çeşit yeşil şey. Sadece iğrenç.
Bir saniye. Oldukça güzel kokuyor.
Anladım. Bu bir oyuncak. Onunla oynamayı seviyorum. Bu çok rahatlatıcı. Çok hoş bir şekilde uzanıyor. Harika.
Sanırım ya ne kadar uzun süre sürdü bu. Sanırım kalanları kavanozuna kendim çıkaracağım.
Teşekkürler.
Ya benim kafam. Başka bir olmasını unuttum. Ya Miranda'nın seçtiği düğmenin arkasında saklanıyordu. Bunlar da harika görünüyor. Eminim Miranda'ya kalıcı bir izlenim bırakacaklar.
Bu ne böyle? Ya bunlar son değil mi? Vay be, toplar. Çok güzeller. Kaç renk var? Süper. Yani onunla crunch yapabilirim. Daha fazla balona ihtiyacım var.
Düşündüğüm gibi Miranda çok heyecanlı.
Aynen. Bu kadar çok şey almayı beklemiyordum.
Şimdi kesinlikle yapacak bir şeylerim var. Ben Emma'ya gideceğim. Nasılsın?
Seçime karar veremiyorum. Her şeyden hoşlanmıyorum.
Ama yine de yaptın bu seçimi. Dünyadaki en iyi sabun köpükleri seni bekliyor. Onları sana şimdi vereceğim.
Sabun köpüğü harika, çok güzel. Daha fazla köpük istiyorum.
Elimden geleni yapıyorum Emma.
Teşekkürler, bunu gerçekten çok sevdim.
İtiraf etmeliyim ki kendimce heyecanlıyım.
Vay canına, ne büyük bir balon. Vay canına. Sanırım kendimi onun içinde buldum. Vay be. Bu hisler kelimelerle itiraf edilemez.
İnanılmaz Emma. Oraya nasıl girdin? Hey, nereye gidiyorsun? Dur. Kutuya geri dön. Miranda ne yapacağım? Emma gidiyor.
Ne oldu? Çocuklar, yüksekten bakarsanız çok küçüksünüz. Endişelenme, onu şimdi geri getireceğim. Bizi terk edemez.
Vay canına, tam isabet. Aferin.
Yardım edin, düşüyorum. Ay, çok acıyor.
Umarım iyidir. Sanırım evet. Biz harika bir takımız. Ve yine bir seçim yapmamız gerekiyor. Bol şans Miranda, hazır mısın?
Evet, umarım yine şanslı olurum.
Bunu sana garanti ediyorum. Yine düğmeyle hata yapmadın. Keşke burada kaç tane oyuncak olduğunu görebilseydin. Eminim onları seveceksin. Al şunu. Hepsi senin.
Ya yumuşak bir şey. Vay canına, oyuncaklar hepsi çok güzeller. Onları sıkmak ve kucaklamak istiyorum. Oyuncak benim en sevdiğimsin. Pekala, Miranda memnun oldu. Pekala, siz de bana gelin. Çok tatlı görünüyor. Gerçekten çok iyi. Sizi rahatsız etmeyeceğim.
Kesin bir ateş yapmaya hazırım. Umarım sezgilerim beni hayal kırıklığına uğratmaz.
Yakında öğreneceğiz. Gerçekten bir şey alıyorsun. Bir makine alıyorsun.
Vay canına, joystick. Acaba onunla ne yapacağım? Hareket ettirmeye çalışacağım, bir şey olur.
Oyun başladı. Dikkatli ol.
Her şeyi anladım. Oyuncakları kutudan çıkarmam gerekiyor. O zaman iyice çalışmam gerekiyor. Miranda, sıra bende. Üzgünüm.
Bu da ne böyle? Neler oluyor? Vay canına, çok iyisin Emma.
Ve bu sadece başlangıç. Yakında tüm oyuncaklar benim olacak. Al şunu Emma. Sakın bana dokunma. Ben bu şeyden korkuyorum.
İşte ne yakalama Emma. Ben sana hayranım. Devam et.
Durmayacağım zaten. Yeni başlamıştım zaten. Benim en sevdiğim ayımdı. Yani zafer benim. Tüm oyuncakları çıkardım. Ya oyun devam ederse?
Yeter Emma, artık oyuncak kalmadı.
Oh, hayır, sanırım ben de yakalandım. Bırak beni Emma. Yeter. Oyun bitti.
Miranda, seni kurtaracağım. Dayan.
Vay canına, sanırım hepsi bitti. Of ya, kumandam kırıldı. Lanet olsun.
Çok fazla oynadın Emma.
Ne var ya?
Bu iş bitti.
Hmm, oradaki kapıyı kim çalıyor? Aa, bu benim için.
Merhaba.
Parayı alın.
Siparişinizi alın.
Aa, ne kadar ağır bir kutu. Ne var orada acaba? Pekala bakalım. Evet. Hayalimdeki yatağı yapmak için her şey var. Vay canına, ne kadar büyük bir ağaç. Ah, onu hemen yere koymalıyım. Ne planlıyor acaba? Ay, tamamen kutuya düştü. Harika, işte burada.
Ne kadar büyük.
Neredeyse hepsini çıkardım. Biraz daha fazla malzeme. Ay, o acıttı. Tamam, şu kutuyu çıkaralım. Rahatsız ediyor beni. Hmm, şimdi ne yapacak? Ve inşaat işçisi Mary işe koyuldu. Tamam, bakalım. Şunu buraya koyacağım. Bunu da böyle. Hmm, fena değil.
Yakında çok güzel bir şey olacak. Evet, ben doğuştan bir inşaatçıyım. Yaşasın iki katlı yatak. Hep böylesini isterdim. Vay canına. Anladım. Onun yatağı şimdi benimkinden daha iyi. Ama hiçbir şey sorun değil. Aldım. Şimdi bekliyoruz. Harika, işte burada. Çocuklar merhaba, sizin için.
Teşekkürler.
Hadi gelin.
Hazır hanımefendi.
Vay be, bu çok güzel. Evet.
Tamamdır, yatak hazır. Biraz daha güzellik. Ve biraz ışık ekleyelim. Evi daha da güzel yapmak için resimleri asalım. Şimdi açalım.
Oh, yes.
Evet, bu harika oldu.
Vay canına. Tamamdır, ağzını kapat komşum. E, şimdi havalı yatak kimdeymiş?
Hmm.
Ay, acıttı. Komşum ne yapıyor? Hey, bana bakma. Hmm, ne düşünsem? Evet, bir fikrim var. Eşyaları her yerden alacağız. Örneğin bu perdeler çok iyi. Ve bu masa örtüsü de işe yarayacaktır. Benim çok param olmasa da fantezim ve hayalim var. Bence müthiş görünüyor. Jennifer'den daha kötü değil. Ay, Mary sen neden atıyorsun bunu? Vay canına. Nereden aldı bu süsleri? Ve masa örtüsünden güzel bir hamak yapacağım. Vay be, çok rahat. İçinde dinlemek çok güzel. E, ne var komşum? Bir fikrim var. Biliyorum. Şimdi sipariş edeceğim. Mary çok kıskanacak. Evet, geldim.
İyi günler hanımefendi, siparişiniz.
Hadi onu çabucak buraya getirin. İşte buraya.
Lütfen, tamamdır. Her şey hazır.
Ücretinizi alın.
Teşekkürler.
Güle güle. Merhaba, hepinizi odamdaki partiye bekliyorum. Merhaba kızlar. Baksanıza güzel evime. Vay canına, çok iyi Jennifer. Burası süper rahat. Kapalı bir partimiz var. Kimse içeri giremez. Tamamdır, eğlenmeye zamanı.
Aa, sanırım harika bir fikrim var. İşe koyulalım. Pekala. Masa örtüsü. Şimdi ise bardaklar. Ve benim iyi sadık arkadaşlarım. Ne? Orada ne yapıyor yine? Müziği daha yüksek sesle yapalım. Aa, sorun ne? Nasıl, sevdin mi Mary? Pekala. Bu kadar yeter komşum. Ciddi önemler zamanı. Güvenlik. Odamdaki yüksek seslerden şikayet ediyorum. Evet, geldi güvenlik.
İyi günler, sorun nedir?
Benimle gelin, şimdi size her şeyi göstereceğim. İşte buradalar düzen bozanlar.
Şimdi her şeyi halledeceğim. Hmm. Ne yapıyorsunuz?
Ah, siz kimsiniz?
Size şikayetler geliyor.
Ah, aman tanrım, sanırım bu sorunu nasıl çözeceğimi biliyorum.
O zaman belki de bazı şeylere gözlerimi kapatabilirim. Güle güle.
Hey, ne yapıyorsunuz? Ah, bir fikrim var. Elimde bunlar var ve ben de bir parti yapacağım. Harika parlayan bir küre. Şimdi bu disklerden ilginç bir şey yapacağız. Eminim Jennifer kesinlikle dirseklerini ısıracak. Harika. Alıyorum bu disk parçalarını ve bunun üzerine yapıştırıyorum. Vay be, harika bir disko topu hazır. Şimdi partinin her zaman benimle. Ve kalan disklerden duvar için bir süsler yapacağım. Harika, odam pırıl pırıl. Şimdi de müziği açacağım. Evet, daha yüksek sesle. Çok iyi. İşte çocuklar, çok eğleniyoruz.
Oh my.
Orada neler var? Vay canına, parti var. Hadi ona gidelim. Merhaba, oynamak için geldik. Çok eğlenceli. Ne yapsam acaba?
Oh.
Ah evet, bende güzel bir kutu var. Ampuller var orada.
Uh-huh.
Ne kadar da harikalar. Şimdi ise kabloya ihtiyacım olacak. Muhteşem çelenk hazır. Sadece takmak kaldı. Yine ne yapıyor orada? Hazır, çok tatlı oldu. Bayılırım evime. Tamamdır, pekala. İşçi buraya gel. Çabuk gelin.
Okay.
Buradaki her şeyin parlaması gerekiyor, tamam mı? Evet. Harika. Tam olarak ihtiyacım olan şey.
Harika, her şey çalışıyor. Tebrikler.
İşte bu sizin için.
Teşekkürler.
Ah, ne kadar da güzel. Evet, sendekinden daha güzel. Hey, baksana neler oluyor? Ah hayır, yangın. Bizim yangın söndürücümüz var. Şimdi burayı söndüreceğiz. Korkma Jennifer. Her şey kontrolüm altında. İşte bu kadar, bitirdim. Ama benim evim berbat oldu. Üzgünüm Jennifer. Ama sen her zaman benim evimde kalabilirsin.
Tamam, gidelim.
Bende de harika değil mi? Evet, çok tatlı. Al bakalım, oyuncak arkadaşlarımla tanış ol.